Sorduğumuz zaman sokakta Türkiye nereye gidiyor ekonomik anlamda diye sorduğumuz zaman farklı görüşler var. Bir kısım vatandaş şöyle düşünüyor. Türk ekonomisi çok kötüye gidiyor. İşler çok kötü. Geçen seneye göre, ondan önceki seneye göre işler çok kötü. Bu dolar kurundaki, borsadaki hareketlenmeler tamamen sanal. Bu sanal hareketlenmenin makroekonomiye bir katkısı yok. Ama tam tersi dar gelirli olmasına rağmen Türk ekonomisinin çok iyi gittiğini iddia edenler de var. Bu bölünmüşlük nereden kaynaklanıyor ve Türkiye nereye gidiyor size göre?
Türkiye yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen ile on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz arasında, yani yirmi yıllık bir süreç içerisinde optimal kur, e, düşük reel faiz uygulaması yapmıştır. Ve bu süreç içerisinde ihracata dayalı bir e, kalkınma modeli izlenmiştir. Ve üretime dayalılık esas alınmıştır. Ve bu süreç içerisinde bayağı bir ivme kazanmıştır Türkiye. Bu yirmi yıllık süre içerisinde görev alanlar, şöyle bir gözünüzü kapatın, kimler? Onların isimlerini e, saymama gerek yok. on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda aslında Türkiye'de bir ihtilal oldu. Esas ekonomik ihtilal on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda güçlü ekonomiye geçiş programıyla başlamıştır. Bu bilahare Kemal Derviş ihtilali de diyebilirsiniz. Ve on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayan düşük kur, yüksek faiz uygulaması ithalata dayalı bir kalkınma modeli öngörülmüştür. Bunun için de kurlar düşük tutulmuştur. Ve tamamen manipülasyona dayalı bir kur politikası uygulanmıştır. Ve dünyada o gün bir durgunluk var o yıllarda. E, gelişmiş ülkeler üretiyorlar, ürettikleri fazla, tükettikleri az. Aradaki farkı ne yapsınlar? Ya atacaklar ya satacaklar. Hangisi güzel? Atmak mı iyi, satmak mı? Hiç kuşkusuz satmak iyi. Bize dediler ki arkadaş siz kurları düşük tutun. Biz atacağımız malları bir güzel size satalım. Ve bize malları satmaya başladı. Türk tüketicisine ithal malları çok ucuza gelmeye başladı. Ve Türk tüketicisi ister istemez e, üretimden payını alacak ve harcayacak. Bu sefer üretim düştü. Çünkü yerli malların e, ithal mallarıyla rekabet şansı yok. bin dokuz yüz e, pardon iki bin birde e, bunun sonuçları alınmaya başladı. E, işsizlik o dönemde büyük oranda arttı. Gelir dağılımında adaletsizlik büyük oranda arttı. Ve AK Parti Dedi ki bu bir I M F programıdır. Bu program Türk insanına helalinden iş bulmaya elverişli bir program değildir. Ben bu programı reddediyorum. Çünkü enflasyonu e, düşürmek yegane politika değildir. Aynı zamanda insanlara eş, e, iş bulmak e, durumundayız. Ve bu e, programı reddettiği için iki bin iki seçimlerinde e, büyük bir e, oy farkıyla iktidar oldu. Ama gelin görün ki e, beklenen gerçekleşmedi. AK Parti bu düşük kur yüksek faiz modelinin, yani üç kağıt ekonomisiyle kalkınma modelinin en sadık tatbikçisi haline geldi. Ve Türkiye üç kağıt ekonomisinin boyunduruğuna girdi.
Evet.
Ee, sıcak paranın boyunduruğuna girdi. Ve şu son yedi yıl içerisinde Türkiye'de borçlardaki e, artış, e, özellikle dış borçlardaki e, artış yüzde yüz doksan birdir.
Peki hocam rasyoya baktığımız zaman,
iki bin, iki bin, iki bin iki ile iki bin dokuz arasındaki borç artışı yüzde yüz doksan birdir. E diyorlar ki işte yüzde beş büyüdük, yüzde altı büyüdük, yüzde on büyüdük. Peki yüzde on büyüsen ne olacak yani? yedi yılda yüzde yetmiş yapar. Borcun yüzde iki yüz büyümüş. Bu büyüme borca dayalı bir büyüme modeli. Ve Türkiye rekabet gücünü kaybetmiştir. İhracat gelir demektir. İthalat gider demektir. İthalatınıza bakıyorsunuz iki yüz otuz iki milyar e, dolar. İhracatınıza bakıyorsunuz e, işte yüz otuz milyar dolar. Arada e, ki fark zarardır.
evet burada bir duralım isterseniz.
İthalatla ihracat arasındaki fark zarardır.
Evet peki.
Ve Türkiye yedi yıldır felaket zarar etmektedir. Ve bu zararın sonucunda da on üç milyon insan işsizdir.
Evet.
on sekiz milyon genç bekardır. Ve bütçemiz şifayı bulmuştur. Bütçeniz denk değil. Ödemeler dengesi e, e, aynı şekilde. Cari, e, dış ticaret dengesi aynı şekilde. İstihdam dengesi işsizlik dolayısıyla e, bu şekilde. Fabrikalar sapır sapır dökülmeye başlamıştır. Fabrikaların döküldüğü bir ülkede insanların mutlu olması mümkün değildir.
Peki hocam.
İşsizlik felaket artmıştır. Şimdi bu bazıları da diyor ki yok efendim gayet güzel. Ben de diyorum ki madem ki çok güzel, fevkalade, on numara, o zaman şimdi pazarlara bir çıkın. Gelin Merter'e, Bursa'ya, e, Denizli'ye, Gaziantep'e bir gelin bakalım. Yani halk sektörü ne alemde, Fatsa'ya bir gelin bakalım ne alemde. Bu insanlar ne yer, ne içer, mutlu mu, mutsuz mu? Ve sokağa çıksınlar veya çıkmasınlar, kameralarla baksınlar. Yüzü gülen bir tane adam var mı? İktisadi sistem insanı mutlu etmek için kurulur. Siz insanları mutlu etmek için Gerekli e, politikaları, yani yatırım iklimini, yatırım atmosferini e, geliştirmedikçe, e, üreticinin önündeki engelleri kaldırmadıkça, müteşebbisin önündeki engelleri kaldırmadıkça e, ister istemez ne oluyor? İnsanlar mutsuz oluyor.
Evet, burada duralım.
Ve bu mutsuzluğun sonunda da işsiz adam saatli bir bomba. Her gün bir şey görüyorsunuz. E, bugün sizin e, şeyde gazetede de kooperatif taksitlerine yüz elli lira, e, dört yüz elli liradan altı yüze çıkmış diye on bir tane vatandaşımız dama çıkmış intihar etmeye.
Evet.
Yani bunların hepsi şovsa o zaman bir başka şovla bunu ne yapmanız lazım? Ekonomik bir e, şeyi, e, kriz, kriz de diyemiyorum da ekonomik yoksulluğu, yoksulluğu öldürmeniz için veya insanları unutturmanız için dizi film yapacaksınız.